Pembe aşkın gözyaşları çiçeği Kalanchoe Pink Butterflies diye geçer. Yani kalonşe soyundan gelen bir bitkidir. Yapraklarının kenarlarında pembe renkli mini fidecikler oluşur. Bu fidecikler kolayca kök salarak yeni bitkiler oluşturur daha sonrasında. Çiçek açma potansiyeli düşüktür. Nadiren küçük boru şeklinde kırmızı mor renkli çiçek açabilir. Madagaskar'ın tropikal ve subtropikal bölgelerine özgü bir bitkidir. Sıcak ve aydınlık yerleri severler. Kuraklığa ve yoğun sıcağa karşı da dayanıklıdır. İyi drene edilmiş, yani süzek bir toprak ve toprakta rahat bir toprak olması lazım. Kurumaya yakın sulanması gerekir. Aşırı sulama bitkinin çürümesine neden olabilir. Kuraklığa ve yoğun sıcaklığa karşı dayanıklıdır. İyi drene edilmiş bir toprakta yetişir. Yani süzek bir toprak istiyor. Ve tam anlamıyla da kurumadan sulama yapmamamız lazım. Aşırı sulama yaparsak bitkinin çürümesine neden olabiliriz. Peki soğuk havada bu bitkimizin bakımı nasıl olmalıdır? Nelere dikkat etmemiz lazım? Ne hususlar var? Bunlara da kısaca değinmek istiyorum. Şimdi sukulentlerin çoğu kış döneminde dinlenmeye girer. Aşkın gözyaşı da kışı dinlenerek geçiren bitkilerden bir tanesidir. Bahar döneminde gelişimine başlar ve sonbahar dahil bu süreci devam eder. Soğuklarla beraber bitki artık gelişimini keser. Bu süreçte soğuk bir ortamda bırakılacaksa toprak çok yavaş kuruyacağı için ayda bir defa sulama yapılması yeterli olacaktır. Hava sıcaklığına bağlı olarak Kasım ortasından itibaren kış bakımına başlayabilirsiniz. Balkonda veya soğuk bir odada bakılabilir. Bir oda olacaksa eğer gün içerisinde yeterli güneş ışığı almalı ve ortam düzenli olarak da havalandırılmalıdır. Fakat bitki sıcak bir ev ortamında bakılacaksa kış bakımını sağlamamış olursunuz. Yani bunu devre dışı bırakıyorsunuz. Toprak burada çok hızlı kuruyacağı için aynı yaz temposunda yaz uygulamasıyla birlikte bakımına devam etmeniz gerekir. Sıcakta bakılan bitkilerin de yeterli güneş ışığı alması gerekmektedir. Yeterli güneş ışığı almayan bitkilerin formunda bozulmalar olur. Sıcak odada bakıldığında ısıtıcılardan uzak konumlandırılmalıdır. Kışın soğuk alan bitkiler baharda daha kolay çiçek açarlar. Bunu da unutmayın. Kışın üretim ve toprak değişimi biraz daha olsa ertelenmelidir. Kış dinlenme süreci Kasım ile Şubat ayını kapsar. Şubat'tan sonra bulunduğunuz bölgede hava sıcaklığı artıyorsa sulama sıklığını da arttırabilirsiniz. Sulama yapmadan önce mutlaka toprağı kontrol etmeniz lazım. Sadece gelişigüzel rutin bir toprak sulaması yapmayın. Bitkiye eğer soğuk bir odada ya da açık balkon pencere kenarında bakıyorsanız dinlenme süreciyle beraber yapraklarını aşağı doğru indirmeye başlar. Gövdeye doğru yaklaştırır. Böylece hem dinlenme sürecini geçirir hem de yaza doğru yapraklarının kenarlarında çıkaracağı yeni minik fideler için güç toplar.
O nedenle bunun bitkinin öleceği ya da bozulacağı manasını lütfen çıkarmayın. Havaların ısınmasıyla beraber yaprakların tekrardan havaya doğru kalktığını ve yanlarında da minik minik fideciklerin oluştuğunu gözlemleyebilirsiniz sevgili dostlar. Bir sonraki faydalı ve güzel videomuzda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.